Amca?
Ne haber Fatih?
Gel amca gel. İyiyim, fena değilim. Senden ne haber?
İyi, ne olsun. Bu akşam yeni aldığımız evde tüm aileye yemek vereceğiz Kıvılcım'la birlikte. Herkes geliyor.
Hayırlı olsun. Doğa geliyor mu?
Evet, Doğa da geliyor.
Peki benim geleceğimi biliyor mu?
Kıvılcım söylemiştir.
Hayret. Nasıl oldu acaba?
Fatih için baştan söyleyeyim. Lütfen tüm gerginliklerinize birkaç saatliğine ara verin. Bir olay çıksın istemiyorum akşam.
Yok yok amca, merak etme. Zaten biri bana dokunmadığı sürece ben ağzımı açmıyorum.
Sadece Doğa için söylemiyorum yalnız. Lütfen Nilay ve Mustafa'yı da üzme.
Ya amca ne oldu bir anda, ben herkesi üzen kişi mi oldum yani? Bana bir şey yapılmıyor mu sen söyle. Yani tepki vermeseydim mahkemede benim aleyhimde şahitlik yapacaktı ya. Ne yapacaktım ben? Gidip alnından öpüp tebrik mi edecektim? E tabii ki tepki gösterdim yani.
Ya ben sana tepki verme demiyorum ki. Ama senin tepkilerin normal değil Fatih. Kızıyorsun, bağırıyorsun, kırıp döküyorsun. Bunlar normal şeyler değil. Yani sinirlendiğinde gözün hiçbir şey görmüyor maalesef. Ayrıca Mustafa'yla da arayı düzeltmemişsin.
Amca zor durumda olan benim. Evladını kaybetmiş olan benim. Mustafa Bey de arayı düzeltmek istiyorsa gelsin af dilesin.
Neyse Fatih, sen benim ne demek istediğimi gayet iyi anladın. Bir olay çıksın istemiyorum. Şöyle huzurlu bir şekilde ailece mutlu bir yemek yiyelim, tamam mı?
Merak etme, tamam. Zaten ben çok düşündüm amca. Artık boşanmıyorum diye tutturmayacağım. Tek derdim kızım.
Hayırdır?
Sıkıldım, bunaldım. Ben de yoruldum amca artık ya. Yani herkesin bir limiti var. Benimki de bu kadarmış. Hayırlısı olsun yani.